Derin analiz. Genellikle her ülkede geçerli olan bir kural vardır. A B D gibi büyük güçlerde ise bu şaşmaz. Eğer bir değerseniz, bir odaksanız ve bir kitleniz varsa bazı suçlamalarla karşılaşmanız kaçınılmazdır. Derin devlet hiç görmediğiniz taraftan yaklaşır. Bazı dosyalarla, bazı iddialarla sizi sarsar. Burada saldırının tonu önemlidir. Genellikle sizi kullanmak ve istedikleri yöne adım atmanızı isterler. Siz önde olursunuz, ancak arkada sizi yöneten bir derin yapı vardır. Eğer siz gerçekten tehditseniz, derin devlet ne yapar eder sizi tasfiye eder. Başka bir seçenek de yoktur. Hafta sonu A B D eski başkanı Trump'ın söylediklerine baktım. Trump'ın gücü amcasından gelmekteydi. Zenginliği de, gücü de. Amca Trump, M I T'de profesör olarak öne çıkan bir isimdi. Daha önce yazdığım gibi Tesla ölüyor ve F B I adına o odaya o giriyordu. İddialara göre seksen kutu dolusu belge, yani yeni icatlarla ilgili dokümanlar yoktu. Amca Trump, derin devletin ilk adresi olan J P Morgan'a çalışmaktaydı. Yani Trump, karşısındaki derin devleti suçlarken bir başka derin yapıya yaslanmaktaydı. Neyse, benim için önemli olan Trump'ın söyledikleriydi. A B D eski başkanı Trump, yeni başkan Biden'dan giriyor, Türkiye'ye verilmeyen patriotlara kadar uzanıyordu. Ancak en önemli husus Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili söyledikleriydi. Trump, Biden geldikten sonra da operasyona maruz kalıyordu. Öncesinde, yani Beyaz Saray'a gelmeden önce Rusya dosyası açılıyor ve devleti karşısında buluyordu. Seçimlere Rusya hile karıştırdı iddiası onlarca adamını görevden almasına yol açarken rahat bir başkanlık yaptırılmıyordu. Görevi bıraktıktan sonra da bu kez başka bir frekanstan geliniyordu. Devlete ait gizli belgeleri sakladığı gerekçesiyle başı derde giriyordu, dava açılıyordu. Donald Trump'ın Florida'daki evi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki sabahında gizli belgeler soruşturması kapsamında basılarak yaklaşık on beş kutu belgeye el konuluyordu. kırk dokuz sayfalık iddianamede Trump Beyaz Saray'daki görevinden ayrılırken gizli belgeleri yanında götürmek ve bununla ilgili federal incelemeleri engellemekle suçlanıyordu. Olup bitene ise derin devlet ömür boyu hapiste beni korkutuyor şeklinde yaklaşıyordu. Daha önce de yazmıştım. A B D derin devleti Trump'a karşı açtığı kartlarla onu yönetmek ve istediği kulvarda tutmak istiyordu. Mücadelenin özü buydu. Jeffrey Epstein'la Ghislaine Maxwell'le arkadaşlıklarının çok öncelere dayandığının ortaya çıkması tesadüf değildi. Bütün bunlarla uğraşmak zorunda kalan Trump birkaç gün önce önemli açıklamalar yaptı. Trump, Ukrayna Savaşı'na ilişkin onların aptalca ve felaket olan savaşlarını reddettim diyerek derin devleti ifşa etti ve şu açıklamaları yaptı. Son zamanlarda savaş çığırtkanları, küreselciler ve derin devlet sıradaki sonu gelmeyecek Ukrayna savaşlarını diz çöküp kabullenmediğim için sinirden deliye dönmüş durumda. Ben barış istiyorum, onlar para ve çatışma istiyor.
Clinton'ların, Obama'ların, Biden'ların büyük suçlarına rağmen haklarında hiç iddianame hazırlanmıyor. Çünkü sahte ve iğrenç bir sistem tarafından tamamen kullanıyorlar. Sistem beni hapse atmaya çalışıyor. Yani Trump, ben savaşa evet demedim. Bu nedenle başıma dert açtılar, beni tasfiye ettiler. Rusya-Ukrayna savaşı tamamen A B D'nin işidir diyordu. Öyle mi? Sözler ortada. Konuşan da A B D Başkanlığı yapan bir isim. Peki yirmi dört Şubat'ta saldırıların başladığı tarihten bu yana, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal operasyonuna start verdiği günden bu yana benim dışımda bu kurgunun sahibi A B D'dir. A B D yeni paylaşımı başlattı. Rusya'nın müttefiki, hedef Avrupa'yı bitirmek diye yazan ikinci bir isim var mıydı? Bazıları anlamadığı için, kafaları almadığı için, bazıları da görevli olduğu için bambaşka görüşlerle insanları yönlendiriyorlardı. Rusya'nın silah sanayinin kodları öteden beri A B D'nin elindeydi. Nükleer kartı ise tamamen. Rusya'yı dünyayı kontrol etmek için büyüten A B D'ydi. Tıpkı bugün Çin'in yaptığı gibi. Washington İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana tezle antitezi bir araya getiriyor ve altına imzasını atıyordu. Dost, düşman tanımını yaparak kurgunun devamını sağlıyordu. A B D ya da A B D derin devleti birincil öncelik olarak Avrupa Birliği ile mücadeleyi seçiyordu. Herkesin yazıp çizdiği gibi Çin'i değil, Çin yabancı yatırımcıyla büyüyen bir devdi. Kontrolü çok zor değildi. Avrupa Birliği ise bir uygarlıktı, rakipti, demokrasiydi, batıydı. Yani çok şeydi. Kaldı ki Çin'in en büyük ticaret ortağıydı. Avrupa Birliği kontrol altına alındığı zaman Çin'le mücadele etmek sanılandan çok daha kolay hale gelmekteydi. Zaten durum o noktaya geldiğinde Çin'in de mücadele diye bir motivasyonu kalmayacak, gidecek, yerine işbirliği gelecekti. Avrupa Birliği bir şekilde Rusya-Ukrayna savaşı üzerinden kontrol edilebilir hale getiriliyordu. Amaç da buydu. Enerji kartı olmayan Paris-Brüksel-Berlin hattı gerileyecekti. İstenen de, hedeflenen de buydu. Durum böyle olunca bizdeki siyasi yapı Avrupa Birliği ruhu taşıyordu ve kaybetmeye mahkumdu. C H P bu nedenle karışıktı ve daha çok karışacaktı. Bütün olan biten zincirin halkalarıydı. Dışarısı aynı zamanda tam olarak içerisiydi. Anlayana tabii.